Merhaba arkadaşlar, ee, selam, yeniden size muhteşem bir haber getirdim. Evet, e, Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncuları Esra Okumuş e, bir soru sorun sorularına selam. Son zamanlar Sıla, pay, Sıla paylaşmıyorsunuz, makyajını siz yapmıyor musunuz diye sorusuna Esra Okumuş, biz iki ekip çalışıyoruz, denk girdiğinde makyajını ben yapıyorum diye e, izleyicisinin sorusunu böyle cevaplamış. En çok e, sorularda Sıla Türkoğlu'nun soruları sorulmuş ve Esra Okumuş da hemen cevaplamış. Teşekkür ederiz bu arada. Doğaya neden özenmiyorsunuz? Bir soru mu var? Ee, Esra Okumuş cevap vermiş ki o kadar çok böyle e, mesaj alıyorum ki toplu cevap olsun. Özenmediğimizi nereden ve niye çıkarıyorsunuz? Bu bir dizi ve oyuncunun saçı, makyajı, kostümü e, söyleyeyim ki.